Evet, nasıl gidiyor arkadaşlar? Biz de gene geldik mekana, e, setimize. Şimdi kulübe yapıyoruz. Ahşapları falan parçaladık. Onunla ilgileniyoruz. Mola verdik. Evet, bu sefer arkadaşlar, yani dün gösterilere katıldım ben mesela. Ee, orada şey vardı. Şansıma Zafer Partisi'nin yürüyüşü denk geldi. Onların biraz fotoğrafını falan çektim. Biraz video falan çektik. Eğlenceliydi. Ee, bu sefer de geçen dün biliyorsunuz bu iş bu işten bir şey olmaz diyenlere e, biraz sallamıştım. Bu bu sefer bir şeylerle ilgili konuşmak istiyorum abi. Şu reisçi tayfa var ya, bak. Her yere e, terörist, terörist, teröristler falan terörist yazıyorsunuz. Bak abi, bak siz de biliyorsunuz, ben biz de biliyoruz değil mi? Siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz bu işi. Ne teröristi hala da? Bak adam terörist elebaşısını çıkarıp mecliste konuşma yapalım dedi artık ya. Siz hala da neye terörist diyorsunuz abi? Ya bu, bu tamamen var ya, bu takım fanatikliği. Yani reis reis diyen tayfadan bahsediyorum. Bak doğru mu yanlış mı? Bak biz de biliyoruz, sen de biliyorsun. Doğru mu yanlış mı? Kaybedeceğini biliyor. Değil mi? Kaybedeceğini biliyor. Kaybedeceğini bildiği için karşısındaki rakibini elemek istiyor. Seçime girmekten korkuyor. Seçime girdiği zaman çünkü kaybedecek. O yüzden de rakibini elemek istiyor. Bak bunu sen de biliyorsun. Sen ciddi ciddi inanıyor musun yani? Harbiden de. Sen de biliyorsun abi. Bu takım fanatikliğini bırak artık. Hayır, senin şeklin kime? Çünkü biz de biliyoruz, sen de biliyorsun. Yani senin şeklin kime? Kime anlatıyorsun sen abi bu olayı? Ya de ki evet abi de biz seçime girmek istemiyoruz. Seçimden korkuyoruz. Çünkü bu kadar bütün belediyeleri aldı bu adamlar. Ellerinde bu kadar imkan var. İmamoğlu zaten reisin genç versiyonu. Korkuyoruz. O yüzden de aman seçime girmeyelim, girersek kaybederiz. Bak bunu açık açık söyle. Bir taneniz de çıkıp bunu delikanlı gibi söylemedi ha. Hani lafa gelince herkes delikanlı. Bir, bir tanesi çıkıp söylesin. Desin ki abi evet doğru, biz korkuyoruz. Biz kaybedeceğimizin farkındayız. Kaybedeceğimizi bildiğimiz için bu tür yollara başvuruyoruz. Bu bir gerçek. Bunu herkes biliyor abi. Niye söylüyorsunuz yani? Allah'ım yarabbim ya. Neyse. Hadi bak bu takım fanatikliğini bırakın abi. Size şükredin diyen adamlar kendileri Audi'de geziyor. Sizin paranızla ha. Kendileri üç katlı villada bin altı yüz bin dört yüz liralık kirayla kalıyorlar. Sen ekmek bulamıyorsun doğru düzgün. Artık şu takım fanatikliğini bırakır mısınız? Evet, o onu yazan insanların birçoğunun paralı bot olduğunu biliyorsun. Birçoğu paralı bot ama gerçeği de var. Neden? Kafa şu çünkü. Hani kaybetmeyelim, yenilmeyelim. Abi bu futbol takımı değil artık. Salın ya. Yani eyvallah.